Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz kişilerinizi nasıl yönetebilirsiniz? Tekrar buradan hemen panelimize geçiyoruz. Gösterge panelimizde daha önce bütün bu başlıkları incelemiştik. Şimdi buradan kişiler başlığından devam ediyoruz. Kişileri tanıyalım. Kişiler konusu bizim bu formlarla kontaklar oluştuğu zaman o kontakların geldiği yer. Bunlar nasıl sıralanıyor derseniz etiketler vasıtasıyla şey yapılıyor. Yani bölümlere ayrılmış oluyor. Ben mesela bir etiket oluşturdum. Şuradan yeni bir etiket ekleyin diyor. Bakın, oluştur dediğim zaman planınızı açtınız, daha başka bir etiket oluşturamazsınız diye size uyarı veriyor. Neden? Çünkü bir adet etiket oluşturabiliyorsunuz. Ben bir etiket oluşturdum. Şimdi herhangi bir funnel'da diyelim ki şuradan doldurduğunuz zaman formu, herhangi bir ücretsiz kitap için bir funnel oluşturduğunuzu varsayalım. Burada doldurduğunuz zaman ve hemen indir dediğiniz zaman isterseniz örnek yapalım. Mehmet diyelim. Burada örnek deneme 74@gmail.com yazalım ve hemen indir diyelim. Lütfen kutucuğu işaretleyin. Şurada kişisel gizlilik politikası ve kullanım şartlarını kabul etmiş sayılırsınız. Bu yasa gereği kişisel bilgilerin korunması kanunu kapsamında olan bir şey. Hemen indir dediğiniz zaman gördüğünüz gibi tebrikler, başardınız. E-kitabınız birazdan e-posta adresinize gönderilecektir şeklinde bir yazı geliyor. İşte o e-postayı girdiğiniz zaman o e-posta orada tanımlıyorsunuz ve bu etiketin altında o e-posta gelmiş oluyor. Burada işte 250, 300, 500 kişi her neyse onlar kaç kişi geldiyse onlar bu etiketin altına gelmiş oluyor. Tekrar kişilere dönecek olursak burada kişileri filtreleyebilirsiniz. İşte İstanbul'dan katılanlar bana sadece göster veya şu etikete dahil olanları bana göster. Bu tabii şu anda aktif olarak hani kullandığımız bir sistem. Burada başka bir yerden kişilerinizi de aktarabilirsiniz. Bir Excel dosyası CSV CSV veya CSV dosyası şeklinde kaydedip onu bu şeyin içerisine, bu tag'in ya da etiketin içerisine veya grubun içerisine bu e-postalarınızı atabilirsiniz. Ve buradan otomatik olarak e-posta göndermeye başlayacaktır. Burada kritik olan şey şu. Oradan buradan bulduğunuz herhangi bir listeyi buraya aktardığınız takdirde eğer banlanmış bir e-posta adresi ise veya siz başka bir yerden alıp da kendi müşterinize ait olmayan e-postalar listesini buraya eklemeye çalıştığınızda o sistem kendini kilitleyecektir ve systeme.io size bir uyarı verecektir. Diyecektir ki artık sen buradan e-posta gönderemezsin. Neden bu e-postayı bu şekilde oluyor? Neden systeme.io'da mı sadece bu? Hayır. Bunun protokolleri dediğimiz farklı serverlarda farklı bir biçimde e-postalar gidip geliyor. Oradaki şeylerde de onların kurallarında da mesela Avrupa'da da e-posta her adrese gönderemezsiniz. İzinli olması gerekir. Amerika'da keza öyle. Yani e-posta konusu ancak izinli e-posta isteyen kişilere gönderebilirsiniz. Bunu e-posta yazarken, e-posta örneklerini oluştururken burada zaten daha detaylı göreceğiz. Yani şu anda kişileri işliyoruz. Kişilerde başka aktarabilirsiniz dedik. Kişilerinizi buradan görüp işte süzebilirsiniz, şey yapabilirsiniz. Yani bu şekilde bir konu artık yavaş yavaş hunilere, daha doğrusu funnel'lara geçmeye doğru ilerliyoruz. Bu arada ben hep funnel derim. Huni demem. Neden? Huni'yi sevmiyorum. Yani huni dediğin zaman başka bir şey. Yani aslında mesela Fransızlarda tünel diyor. Bence tünel daha anlamlı bir ifade bu konu için. Yani dönüşüm tünelleri dediğin zaman aslında daha anlamlı bir şey. Nasıl ki su kaydırakları vardır mesela tünel şeklinde. Girdiğiniz zaman geri gelemezsiniz. Başka bir yere sapamazsınız. Yani tünel anlamında aslında funnel için tünel olarak çevrilmesi daha doğru olabilirdi. Her neyse, konuyu uzatmayalım. Konumuz şu anda kişilerde. Diğer bir konuda görüşmek üzere.